Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Tabii ki mısırlı, tahinli patlıcan salatası.
Önce
Öyle değil mi?
evet, aynen.
Bu arada robotumuza da güzel güzel biberlerimiz kavruluyor. Malzeme listesini bekliyoruz. Evet, geldi listemiz. Verelim sonrasında.
Nereden geldi Ayşegül Hanım?
Nereden geldi? Şöyle rejiden gönderiyorlar.
<laughs> İyi, tamam o zaman.
<laughs> Evet, 7 adet közlenmiş patlıcan, 5 adet domates, 5 adet biber, 5 adet taze soğan, 100 gram haşlanmış mısır, 1 çay bardağı tahin, 1 adet limon suyu, 4 adet sarımsak, yeterince tuz ve karabiber kullanacağız mısırlı tahinli patlıcan salatamız için. Evet, şöyle eldivenleri al. Bugün beni görüyorsunuz.
Sürpriz. Evet, bugün bütün yemekleri sizle beraber yapacağız.
<laughs> Dün biliyorsunuz. <laughs> Evet, gerçi yine ben bugün dekorla uyumluyum usta.
Evet, ben de inan ki kalbimde <laughs> o geçti, ben onu diyecektim size.
Dün <laughs> Evet, dün Ali Bey ben bembeyaz giyinmişim, farkında değilim tabii. Ekrana çıkınca şöyle bir baktık, usta diyor ki hakikaten görünmüyorsunuz Ayşegül Hanım, neredesiniz diye. Ben de hatta içeriden böyle kameraman kardeşlerim beni görsünler diye arada el salladım. Bembeyaz bir haldeydim. Bugün de yemyeşilim. Ama bugün biraz daha belli oluyorum galiba.
Evet, beyaz giyindiğimiz zaman dekorla bir oluyoruz, bir bütün oluyoruz ve ortada kayboluyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Ben de Ayşegül Hanım'a dedim ki gittiğin yere el salla ki ben buradayım diye.
Beyaz giyinmişken.
Tabii beyaz giyinmiş.
Evet.
Bayağı bir parlıyordum.
Evet, bu güzel malzemelerimizi saydık şimdi Ayşegül Hanım.
Eldivenleri de giydik. Herhalde ben yine patlıcan soyacağım.
Evet.
Tamam. <laughs>
Herhalde patlıcan <laughs> öyle bir şeyler görünüyor, öyle bir yol görünüyor size.
Evet, patlıcan soyucu olarak artık mutfakta yerimi aldım. Bugün ne yapalım istersen usta?
Evet, şöyle.
Şimdi patlıcanları ben soyacağım.
Tamam.
Yemeklerimizi yapmaya başlayacağız. Ama Ali Bey gel de oturmasın bence.
Ali Bey'im de çalıştıralım.
Biraz sonra onu da yanımıza alalım.
Tamam, olur, olur.
Bir de görelim bakalım Ali Bey biliyorsun hem İstanbullu hem de Trabzon, öyle değil mi?
Karadenizliyim. Evet, Trabzonluyum.
Yani Karadenizler de mutfağa hakimler.
Yani benim olduğum pek söylenemez gerçi de.
<laughs> O daha da güzel. Biz hakim olmayanları hemen alıyoruz zaten.
Hemen
İyice
Evet.
alıyoruz yani öyle.
öğretelim diye.
Yani ben de hemen davete icabet ediyorum.
<laughs> İnşallah biraz sonra yanımıza alalım sizleri.
İnşallah.
Siz de yemekleri yaparken bizlere katkı sağlayın.
İnşallah.
Şöyle. Önce sevgili izleyicilerimiz şöyle patlıcanlarımızı bir güzelce soyacağız.
Evet, bugünkü patlıcanlarımız bu arada tombul patlıcan.
Evet, bostan patlıcan.
Bostan patlıcan, tombul patlıcan diyorum ben bunlara. Gayet güzel görünüyor. Dün yine biliyorsunuz güzel...
Bizim tombul Gökhan gibi diyorsun he?
<laughs> Evet.
<laughs>
Dün ne yaptık? Yine patlıcan yemeğimiz vardı. Abanuş değil mi usta?
Evet.
Abanuş kebabı yaptık.
Abanış.
2 gündür patlıcandan gidiyorduk. Faydalarını saydık diye sen iyice artık patlıcana saracaksın usta.
Evet, aslında dünkü yemeğiydi. Bugünkü çok farklı bir salatası yapacağız.
Salatasını yapıyoruz.
Ve bol vitaminli Ayşegül Hanım. Şimdi içinde neler var sana söyleyeyim.
Evet.
İçinde mısır var.
Harika.
İçinde tahin var.
Oo.
İçinde közlenmiş biber var.
Muhteşem.
İçinde patlıcan var. Daha neler olsa Ayşegül Hanım yani.
Çok güzel. <laughs> Neler olsun? Bunlar yeter, kafidir zaten. Patlıcanın faydalarını dün saydık. Bir daha tekrar edelim isterseniz. Belki kaçıranlar vardır. İzleyen de varsa yine hafızasını tazelesin. Biliyorsunuz patlıcan gayet vitaminli bir sebzemiz. Kansızlığa çok iyi geliyor. A vitamini barındırıyor içerisinde. Ayrıca sinirleri yatıştırıyor. Teskin edici özelliği var efendim. İçerisinde de bir miktar nikotin barındırdığı için teskin edici özelliğini de oradan alıyor. Faydası var bize nikotinin ama aşırısı değil tabii ki.
Evet.
Vücudun da nikotine ihtiyacı var.
Tabii buradan sağlayalım. Öbür türlü sağlamayalım nikotin ihtiyacımızı.
Tabii tabii. Şimdi nikotin usta vücuda mutluluk veren, geçtiğimiz günlerde biliyorsun vücuda mutluluk veren yiyeceklerle ilgili işte çilek demiştik, çikolata demiştik. Bir de nikotin vardı. Patlıcandan onu alalım, başka şeylerden almayalım.
Nikotin evet, nikotin
Öyle değil mi?
Evet, katılıyorum.
insanda şey yapıyor, bağımlılık yapıyor biliyorsun Ayşegül Hanım.
Tabii. Ama patlıcandaki yapmaz usta. Onun zaten biliyorsun dozu güzel.
Yapsın patlıcandaki patlıcan, çünkü bu yararlı olduğu için bu yapsın yani.
Hani doğal Cenab-ı Allah'ın çok güzel böyle katkılarıyla Rabbimizin iradesi var bunda. Nikotini de buna ayarlı bir şekilde bizlere fayda sağlayacak biçimde zaten ne yapmış Rabbim?
Yaratmış.
Koymuş, yaratmış.
Eyvallah.
İnsanların icatları biliyorsun en büyük nikotin zaten nerede var? Sigarada var. Zararlı. İçmeyelim inşallah.
Evet, onların icatları neye yönelik? Hep paraya yönelik olduğu için <laughs> zararlı biliyorsun.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Şöyle patlıcanları bir güzelce fırında sevgili izleyicilerimiz ne yaptı? Güzelce bir közledik patlıcanları sıcak sıcak şöyle hemen soyuyoruz. Şöyle.
Tabii sıcak, elinizin dayandığı kadar sıcaklıkta soyun ama soğutursanız da güzel soyamayız, öyle değil mi usta?
Aynen öyle.
Ne olacak? Soyacağı için iyice kabukları yapışacak patlıcana, soymakta zorlanacağız.
Tamam, onları
İnşallah sıcakken soymaya çalışalım.
İstersen siz biberleri ayarlarken, yok biberlere devam edin.
Ben hiç eldivenlerimi çıkarmıyorum, tamam.
Ben de yavaş yavaş bunları doğrayayım Ayşegül Hanım.
Evet, robotumuzda biliyorsunuz yapmadığımız hiçbir şey yok. Muhteşem robot diyorum ben artık bu robota da. Dün de yine biber közlemiştik. Bugün de közlüyoruz bakın.
Ali Bey, dikkatinizi bir şey çekti mi? Izgara yaparken, köz yaparken genelde ne olur?
Nasıl?
Duman çıkar ve başka ne çıkar dumanla beraber?
Duman çıkar fakat bir de koku çıkar.
Evet.
Keskin bir koku çıkar.
Biz ama bakın ben söylemiyorum, Ali Bey söylüyor.
Evet, ben şu anda bu her ikisini de görmüyorum burada.
<laughs> Biber kokusu gelmedi değil mi size?
Ne duman görüyorum, gelmiyor. Koku da gelmiyor, duman da yok.
Hı hı.
Ve çok da güzel pişiyor yani. Yavaş yavaş pişiyor.
Kesinlikle öyle.
Güzel pişiyor. Buradan da enfes gözüküyor yani ayrıca. <laughs>
Evet, gerçekten öyle. Bilmiyorum ama hakikaten bir mucize gibi, öyle değil mi usta?
Aynen öyle. Çok kullanışlı, çok pratikli, her şey yapabiliyoruz.
Her şey yapabiliyoruz.
Sadece ızgara çeşitleri de canımız ne isterse içinde pilavdan tut, kekten tut, kuru fasulyeden, nohuttan canımız ne isterse yapabiliriz. Hakikaten çok kullanışlı. Yani evdeki tencere olsun, tava olsun hepsini kenara bırakabilirsin.
Evet.
Canın ne isterse onun üzerinde yapabiliyorsun. Ve şöyle bir şey de var. Üzerinde çay bile demleyebiliyorsun.
Yani her mutfağın aslında bence ihtiyacı olan bir şey.
Evet.
Çok yönlü bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Aynen öyle.
Ve yorucu da değil. Ben öyle görüyorum.
Hani biz
Yok, değil kesinlikle.
Evet.
pikniğe giderken ne yapıyorduk? İşte ateş yakıyorduk veya da tüp götürüyorduk. Kenarına bu sefer bir şeyler kapatıyorduk ki bez kapatıyordu veya da bir şeylerle kapatıyordu.
Uğraştırıcı.
Evet, rüzgar vurmasın, sönmesin tüpümüz diye. Bunda kesinlikle o sıkıntı da yok. Yani rüzgar vuracak, sönecek, kesin öyle bir sıkıntı. Ne istersek üzerinde her şey yapabiliriz yani.
Evet.
O kadar.
En önemli unsur tabii, onu da atlamayalım, sağlık.
Evet.
Sağlıklı pişirmesi işin zaten en güzel yönü tabii ki.
Kesin.
Biliyorsunuz mangal, tabii ki mangal keyfi güzel. Mangal eti seviyoruz, köfte seviyoruz, et seviyoruz. Türk milletinden bahsetmeye gerek var mı?
Aslında
Kesinlikle.
Biraz böyle boğazımıza düşkün bir milletiz.
bazen de aslında şöyle bir şey, ateşle uğraşmamak için, yakmamak için o tozla, toprakla, dumanla çoğu zaman da onu es geçiyoruz. Biliyorsunuz değil mi Ayşegül Hanım?
Tabii, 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 tabii.
Onun için bu ama öyle bizi sıkıntıda, dertte kurtarıyor. Kesinlikle odun derdi, kömür derdi, toz derdi yok yani.
Kesinlikle.
O kadar da kullanışlı.
Zehirlenme derdi,
Kesinlikle öyle.
Evet.
mangal kömüründen zehirleneceğim.
Evet,
O korku da yok.
Sağlıklı et yiyoruz.
aynen öyle.
O çok önemli.
Evet.
Biliyorsunuz uzmanlar, kanser araştırmacıları kanserin her şekilde araştırıyorlar ve yine mangal kömürünün kömürle pişen etin %100 kanserojen olduğu maalesef tespit edilmiş durumda.
Evet.
O yüzden inşallah sağlığımıza dikkat edelim. Sadece efendim yemek yemeyelim. Daha doğrusu yemek için yaşamayalım, yaşamak için yemek yiyelim. Bu ayrımı eğer yaparsak bence sağlığımıza dikkat ederiz. Ali Bey, bu arada mutfağa çok hakim olmadığınızı söylediniz. Yani pek girmiyorsunuz.
Evet. Yani söylenemez olduğum söylenemez.
<laughs> Peki böyle hani yine et işleri, mangal işleri falan genelde beyler yapıyorlar ama veya iş bölümü olduğunda o bölüm <laughs> beylere düşüyor.
Daha çok yemesini seviyorum. Yani o kadar yoğun, o kadar yoğun mangalla da pek aram olduğu da söylenemez. Pek yoğun bir mangal kültürüm de yok.
Hı hı.
Genelde eti Yemeğin içinde haşlanmış olarak seviyorum.
Öyle seviyorsunuz. O da güzel tabii ki.
Evet. Öyle seviyorum. O kömürün hadisesi, kanserojen yapma noktasında. Onu duyduktan sonra tamamen kaçıyorum zaten yani mangal olaylarından.
Evet, tabii dikkat etmek lazım ama inşallah bunu gördükten sonra artık kaçmayacaksınız.
Tabii ya şöyle bir robot olduğu zaman ya insan her gün mangal yapabilir yani bence.
<laughs>
Evet, aslında şimdi bir de şöyle bir avantajı da var.
Kesinlikle öyle.
Gittin mesela pikniğe gittiğini düşün. Ateşi yakıyorsun ve bütün eti pişirmek zorunda kalıyorsun.
Evet.
Niye? Çünkü ateş söndüğü zaman bir daha da yakman biraz zor olur, uğraşman lazım.
Evet.
Ama bunda öyle bir şey yok. Söndürüp istediğin saatte de tekrar da yakıp devam edebilirsin ızgara çeşitlerine.
Harika.
Değil mi? Çok pratik yani.
Harika.
Hakikaten çok pratik, çok kullanışlı.
Çok çok kolay.
Evet. Bu arada biberlerimiz bakın ne kadar güzel közlendi.
Kolaylık. Evet.
Nar gibi kızardı derler ya. O hesap.
Harika.
Şöyle bir gösterelim. Bunları da efendim ne yapacağız? Soyacağız. Doğru mu usta?
Evet, soyacağız. Tekrardan içine ilave yapacağız.
Patlıcan salatamıza ilave edeceğiz inşallah. Hatta ben şöyle yavaş yavaş soymaya başlayayım. Bakın ne kadar rahat bir şekilde soyuluyor. Sıcakken hem de güzel közlendiği için de zorlanmadan biberleri soyabiliyoruz.
Evet, şöyle.
Evet, şimdi şairler her şeyden, her olaydan, her ortamdan, her nesneden ilham alıyorlar. Belki biber de ilham verir size. <laughs> Güzel bir şiir yazarsınız biberle ilgili.
Kesinlikle. Kesinlikle ya doğanın yaşadığımız ortamın her mikrodan makroya her şeyden biz bir şeyler almaya çalışıyoruz.
<laughs>
Yani umulmadık yerde umulmadık şeyler gelişebiliyor İç
Bırakayım mı? Ha, şöyle bırakayım.
Evet, gerçi Ayşegül Hanım da nereden ilham alıyor?
dünyamızda.
Domatesten alıyor, etten <laughs> alıyor. O da şairliğe <laughs> özendiği için o da oradan alıyor.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Şiirleri hep onun üzerine gidiyor yani.
Kesinlikle öyle.
Evet.
<laughs>
İnşallah yakında izleyenlerimiz de biz de yani sizler kadar olmasa da daha yolun başındayız. Güzel böyle şiirlerimizi onlarla paylaşacağız.
Allah Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Amin.
Rabbim hiç kimsenin emeğini boşa çıkarmasın.
Amin inşallah.
Biz de yeni albümde başarılar diliyoruz. İnşallah istediğin gibi olur, gönlünce
Teşekkür. Çok teşekkür
İnşallah,
olur.
ederim.
inşallah.
Eyvallah, sağ olun.
Emeklerinizin karşılığını siz de alırsınız inşallah.
Eyvallah. Sağ
Albüm çok güzel olmuş. Şöyle biz baktık zaten siz gelmeden önce inceledik. Geleceksin diye sizin öyle değil mi? Yine tamamen sizin eserlerinizden oluşuyor.
olun. Tabii sözlerin hepsi bana ait. Besteler Taner Yüncüoğlu'na ait.
Evet.
Evet.
Taner abiye de selamlar gönderelim buradan.
Aleykümselam. Buradan selam söylüyoruz Taner Yüncüoğlu'na.
Evet, Taner Bey gerçekten değerli bir büyüğümüz.
Evet.
Besteler Taner Bey'e ait.
Taner Yüncüoğlu'na ait.
Çok güzel. Yeni çıktı.
Evet. Bir hafta falan oldu.
Evet, o zaman herhalde ilk defa bizlerle paylaşıyorsunuz.
Evet, ilk defa TV5'te paylaşıyoruz.
Ve evet, TV5 izleyenleri ve tabii ki komple mutfak izleyenleri.
TV5 seyircileriyle paylaşıyoruz. Evet. Komple mutfak izleyenleriyle paylaşıyoruz.
Komple mutfağa has. Bizim mutfağımızda biliyorsunuz her şey taze, her şey böyle harika. O zaman Ali Bey'in de Albümü daha taze, yeni olduğu için ilk efendim burada sizler de dinleyeceksiniz. Evet. Biberlerimiz bakın çok rahat bir şekilde hemen soyuluyor. Şöyle ben tezgah tahtaya bırakıyorum.
Tamam.
Ustamız yine patlıcanlarla beraber biberlerimizi de doğruyor.
Şöyle. Evet.
Taner Yüncüoğlu mutfağa hakim bir bey. <laughs> Buraya geldiği zaman da çok güzel, öyle değil mi usta?
Aynen öyle.
Hem bizlere yardım ediyor hem de çalışma arkadaşlarına güzel yemekler hazırladığını da duyduk.
Yani biz ona şahit olduk.
Kendisi de anlattı.
Stüdyoda çalışma yaparken mesela karnımız acıktığı zaman böyle toplu olarak yemekleri kesinlikle kimseye yaptırmazdı.
<laughs> Evet.
Kendisi yapar, hazırlar. Bir de bundan da zevk duyan bir abimiz.
Hı hı.
Güzel de lezzetli de yemekler çıkartıyordu.
Bir yaptığında bir daha yapmıyor zaten. Çünkü <laughs> doğaçlama yaptığını söylemişti. Öyle mi usta?
Evet, aynen öyle. Yaptığı şeyi unutuyor bir daha. <laughs> Evet. Aslında bugün ben Taner abiyle görüştüm. Size de selamları vardı Ayşegül Hanım.
Aleykümselam. Teşekkür ediyoruz.
O da farklı, başka bir kanala gidiyordu. Programı vardı. Dedi Ayşegül Hanım'a da çok çok selam söylersin.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz. Aleykümselam.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Güzelce patlıcanlarımızı güzelce bir soyduk. Soyduktan sonra güzelce bir şekilde doğradık. Gördüğünüz gibi bir yandan şimdi Ayşegül Hanım biberleri soysun sevgili izleyicilerimiz. Biberler soyarken ben de şöyle baharatlarımızı alalım yanımıza.
Evet, mısırlı tahinli patlıcan salatası.
Evet. Evet.
Patlıcan salatasını biliyoruz ama mısır ve tahinle buluşunca nasıl olacak bir bakalım.
Evet, şöyle bakacağız. Önce şöyle sevgili izleyicilerimiz çok hafiften biraz tuzumuzu patlıcanlarımızın içine ilave yapıyoruz. Az bir şey de karabiberimizi. Şöyle limon suyumuzu da sevgili izleyicilerimiz yaklaşık şöyle yarım çay bardağı veya da bir çay bardağı kadar da siz yapacağınız orana göre ayarlarsınız. Limon suyu hem patlıcanlarınızın kararmaması için hem de güzelce bir şekilde bir tat verecektir.
Ama ay bismillah, bismillah usta.
Şöyle korkmayın Ayşegül Hanım.
Çok korktum vallahi.
<laughs> Şöyle zeytinyağımızı da üzerine ilave yapıyoruz.
<laughs>
Evet, şöyle güzelce bol yağlı olsun sevgili izleyicilerimiz. Yağımızı da üzerine ilave yaptıktan sonra Şimdi Ayşegül Hanım'ın bize hazırladığı biberleri de küçük küçük doğruyoruz. Anlatalım sevgili izleyicilerimize. Şimdi neler yaptığımızı tekrardan size anlatalım sevgili izleyicilerimiz. Güzelce fırınımızda patlıcanlarımızı közledik ve güzel robotumuzda biberlerimizi de közledikten sonra ikisini de güzelce bir şekilde soyduk ve ufak ufak doğradık. Şöyle gördüğünüz gibi geniş bir kabın içine aldık sevgili izleyicilerimiz. Şöyle kameramız bir görsün. Şöyle. Gördüğünüz gibi geniş bir kabın içine aldıktan sonra sevgili izleyicilerimiz içine limon suyu ve yağımızı ilave yaptık. Ondan sonra biberleri de içine ilave yaptık sevgili izleyicilerimiz. Tuz ve karabiberimizi de içine ilave yaptıktan sonra şimdi taze soğanları güzelce bir şekilde doğrayacağız. Onu da içine ilave yapacağız. Taze soğanları da güzelce içine ilave yaptıktan sonra sevgili izleyicilerimiz, ondan sonra teşekkürlerimi sunuyorum Ayşegül Hanım.
Bir de çay için. Afiyet olsun.
Ondan sonra tahinimizi içine ilave yapacağız. Güzelce bir şekilde karıştıracağız. Ve mısırımızın yarısını içine, yarısını da süs olarak kullanacağız sevgili izleyicilerimiz. Şöyle sadece bir soğanımız kaldı. Güzelce bir şekilde soğanlarımızı da küçük küçük doğrayalım. Siz isterseniz çok hafif biraz tat versin diye içine maydanoz da ilave yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış bir şey. Şöyle soğanlarınızı da güzelce bir şekilde doğrayıp,
Evet, taze soğan zaten salatalara, işte böyle güzel garnitürlere çok güzel lezzet veriyor gerçekten.
aynen öyle.
Hem salatalarda bazen böyle kısır yaparken de taze soğanı görünce aklıma benim kısır geliyor usta. <laughs> Evet, <laughs> hep böyle bir yerlerden bir şeyler, bir esintiler geliyor yani.
Evet, bir şeyler çalıştırıyorsun mutlaka, bir yerden bir şeyler buluyor. Evet, şöyle sağlığımız için sevgili izleyicilerimiz mutlaka bol bol tüketelim.
<laughs>
Sakın yani kokusu var diye vazgeçmeyelim bu sağlık deposundan, sarımsağı bol bol tüketelim. İnan ki bazen mesela araştırıyoruz, bakıyoruz. Çok vitaminli. Sadece başlı başına bir ecza deposu desek yani yeri var.
Antibiyotik, antibiyotik tabii.
O kadar çok yararı var ki anlatamayız sevgili izleyicilerimiz. Çok fazla tüketmemiz lazım hayatımızda. Bol bol tüketelim. Hem o kadar kullanışlı ve o kadar yararlı ki sevgili izleyicilerimiz, yaşlanmayı bile önleyici şeyleri var.
Tabii antioksidan içeriği, ondan sonra vitamin özelliği var biliyorsunuz.
Sarımsak, evet.
Doğal antibiyotik, doğal antibiyotik her türlü hastalığa, soğuk algınlığına olsun, yine şeker hastalığına olsun. Bütün aslında insan metabolizmasına iyi gelen harika bir bitki. Ama sarımsağın biliyor musunuz ana vatanı Türkiye değil efendim, Hindistan.
Hindistan ama
Hindistan'dan bizim mutfağımıza girmiş ama oradan gelmesine rağmen kesinlikle öyle.
bir giriş yapmış, bir daha çıkış yapamamış değil mi?
Derler ya bu işte buradan çıkış yok diye. <laughs> Türkiye'ye bir gelmiş bir daha da gitmemiş. Sarımsağı kesinlikle ne yapıyoruz? Mutfağımızda bol bol ustamızın dediği gibi kullanıyoruz.
Evet, biraz fazla tüketmemiz lazım.
Evet.
Yani ne yapacağız? Ağzımız kokmasın diye biz gerçi şey yapıyoruz, kaçınıyoruz ama karanfil atabilirsin.
Her şeyin bir çaresi var.
Taze, evet.
Her şeyin bir çaresi var.
Nane kullanabiliriz ve naneli sakızlar var. Onları da tüketebiliriz sevgili izleyicilerimiz.
Şöyle malzemelerimizi hepsini içine ilave yaptık. Geniş bir kabın içine patlıcanlarımızı doğradık, ilave yaptık. Ondan sonra biberlerimizi aynı şekilde tuz, karabiber, sarımsak, soğan, evet yağımız, limon suyumuz hepsi içinde sevgili izleyicilerimiz.
Evet. Ya öyle mi usta? Harika. Muhteşem bir salata. Bakın çok güzel kokuyor.
Şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Şöyle tahinimizi de tekrardan içine ilave yapalım.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi siz isterseniz biraz daha fazla da kullanabilirsiniz.
Evet, en önemli nokta bu. Veya ne yapabilirler usta?
Şunu
Belki salatayı hazırladık. Tahin sevmeyenler vardır. Tabaklara da alabiliriz.
tahin sevilmez mi Ayşegül Hanım ya?
Sevilir. Biz seviyoruz.
Evet, sevilmez mi?
Ama işte biliyorsun bazen insanlar bazı her şeyi sevmeyebilirler.
Şöyle Ayşegül Hanım'ın vazgeçemediği rüyalarında gördüğüm mısır, <laughs> evet şöyle mısır tanelerinde birazını içine ilave yapalım sevgili izleyicilerimiz.
Mısır taneleri. <laughs>
Şöyle güzelce bir karıştıralım. Bir tane tepsimizi geniş tepsimizden alabilir miyiz size zahmet Ayşegül Hanım?
Evet, tabii ki. Şöyle ne yapalım? Geniş bir tepsiye.
Şöyle güzel patlıcan salatamız sevgili izleyicilerimiz harika bir şekilde gördüğünüz gibi bol vitaminli ve çok da lezzetli salatamızı gördüğünüz gibi şöyle hazırladık.
Evet, şöyle.
Evet. Ve malzememizi direktmen şöyle ne yapalım? Geniş bir tepsimize alalım. Şunu alabilir misiniz size zahmet?
Evet, rica ederim.
Şöyle.
Harika bir koku bakın. Enfes bir koku.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz.
Ali Bayram Bey biberlerin kokusunu almadı belki közlenirken ama salatanın kokusunu belki alıyordur.
Vallahi tabii alıyorum. Salatanın kokusu oradan buraya geldiği gibi bir de enfes gözüküyor. Lezzeti de anlayabiliyorum buradan inşallah.
Hı hı. Evet. Patlıcan zaten biliyorsunuz sevmeyen yok. Herkes seviyor patlıcanı.
Mutlaka. Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet şöyle.
Karadeniz'de de patlıcan çok yeniyor değil mi?
Çok çok yenir.
Evet, Karadeniz'den bahsetmişken bu arada Karadeniz'den izleniyoruz. Trabzon'dan, Ordu'dan, Rize'den. Özellikle Rize'de sevgili arkadaşım, çok sevdiğim Büşra var. Dün kendisiyle telefonla görüştük, hasret giderdik. Buradan da inşallah bugün artık bizleri görüyor, yine hasret gideriyoruz. Sevgiler, selamlar hem Büşra'ya hem Merve'ye, bütün ailesine. Ayrıca Rize'ye, Trabzon'a,
Bütün Karadeniz'e diyelim.
Bütün Karadenizlilere buradan selam söylüyoruz.
Karadeniz'e. Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz ufaktan bir süsleme yapalım. Ve gördüğünüz gibi salatamız da hazırlandı. Sadece ben şöyle bir tane de domates alayım. Domatesi şöyle karpuz dilimi şeklinde keselim. Sadece şöyle farklı bir görüntü olsun diye salatanızı süsleyebilirsiniz. Siz isterseniz farklı şeyler de yapabilirsiniz süslemelerde. Ama şöyle daha güzel görünmesini, göze hoş görünmesini istiyorsanız böyle şeyler de yapabilirsiniz.
Evet, ufak dokunuşlarla göze böyle güzel görünecek ve tabii ki iştahımızı açacak.
Aynen öyle. Evet, şöyle biberimizi de alalım.
Usta, süs biberlerimiz acıydı ama bugün sivri biberlerimiz de acı. Soyarken ben bunu fark ettim ve hissettim. Közlediğimiz biberlerin içerisinden bir iki tanesi acı çıktı.
Özellikle markete gittiğimde söylüyorum arkadaşlar. Acı değilse vermeyin. Ayşegül Hanım acı biberi çok fazla sevdiği için acı biber mutlaka olsun.
Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, güzel bir süsleme de yaptıktan sonra salatamız harika bir şekilde hazır şu anda.
Evet, ellerinize sağlık. Çok güzel görünüyor usta.
Teşekkür ettim, sağ olasın. Yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle Allahu Teala herkesin dualarını kabul etsin.
Amin.
Gönlünüzde ne varsa, güzel ne varsa, neler istiyorsanız Allahu Teala hayırlısını, güzelini size ikram etsin.
Amin, amin, amin.
Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı geceler.
Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz herkese.
Olimpist. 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 Olimpist.